Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Optik İstanbul Fuarı'nda REYSAN firmamızın standındayız. Yanımızda firmamızın kurucusu Cuma Reyhan bulunmakta. Merhabalar Cuma Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız? Fuarımız nasıl geçiyor?
Sağ olun. Nasılsınız? Çok süper geçiyor. Güzel geçiyor. İyi geçecek inşallah.
Güzel ve hareketli bir başlangıç oldu diyebiliriz fuarda, değil mi?
Evet, hareketli bir başlangıç olur. Hafta sonları biraz daha hareketli olacak gibi. Şimdilik çok güzel geçiyor.
Evet Cuma Bey, sizi ve firmanızı kısaca okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica ederiz.
Şimdi firmamız biliyorsunuz yeni kuruldu ve tamam meslektaş, yani kırk, kırk, kırk yıldır mesleğin içindeyim. Ama üretime çocuklarımla beraber yeni başladık. Dolayısıyla ilk defa fuara katılıyoruz. Fuarda güzel geçiyor. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyoruz.
Evet, aynı zamanda
Tabii ki aynı zamanda Gaziantep Optisyen Gözlükçüler Odası Başkanıyım. Bizim Gaziantep'e bağlı, yani bölge olarak Malatya, Kahramanmaraş, Kilis ve Adıyaman'da bizim odaya bağlı. Aynı zamanda onların da başkanlığı yapıyorum. Toplam dört yüz elli üyemiz var.
siz de sektör paydaşlarınızı bu odada temsil ediyorsunuz.
Aynen, aynen. Üyelerimizle beraber iyi bir çalışmamız olacak. Tabii oda olmayınca nasıl ki Türk Eczacılar Birliği var, Tabipler Birliği var. Biz de Türk e, Optisyen Gözlükçüler Birliği var. Yönetimimiz de Ankara'da. Ben de Gaziantep Bölge Başkanıyım.
Ben buradaki ürünlerimizden de biraz bilgi almak istiyorum sizlerden.
Şimdi ürünlerimiz genelde yeni modeller, e, özellikle bayanlara hitap ediyor. E, T R otuz dokuz e, kaliteli bir ürünlerimiz var. Yani şartlara göre e, çok uygun, e, bir de fuara özel indirimlerimiz var. E, iyi olacak inşallah diye düşünüyoruz yani inşallah.
Tüm ilgilenenleri standımıza bekliyoruz değil mi?
Evet, tabii bekliyoruz. Bekliyoruz.
Kaç yıldır sektördesiniz?
Ben e, kırk yıldır, kırk beş yıldır özel sektörün parakende dükkanlarım var. Daha sonra çocuklarımla beraber üretime geçtik. Şu anda iyidir. Dur, sıkıntı yok.
Bir aile şirketiyiz de aynı zamanda.
Bir aile şirketi, evet aile şirketiyiz.
Gaziantep'te firmamız.
Mesleğimiz, kendi mesleğimiz, evet firmamız Gaziantep'te ve ilk defa Gaziantep'te başka firma yok yani. İlk defa biz üretiyoruz Güneydoğu Anadolu bölgesi olarak.
Ne güzel, ne mutlu sizlere. Genel olarak e, bu fuarı nasıl e, gözlemlediniz?
Teşekkür ederim.
Neler söyleyebilirsiniz ilk günle alakalı bizlere?
Yani ilk günle o alakalı e, geçen sene Raza ben sürekli her fuarı ziyaret ediyordum. E, ama bu sene daha kalabalık gibi geliyor bana. Ama hafta sonları genelde Anadolu'dan gelenler için daha çok kalabalık oluyor. Genelde güzel bir e, geçiyor yani bu şartlara rağmen e, iyi diye düşünüyorum. Yani iyi olacak diye düşünüyorum daha doğrusu.
Genel olarak sektörünüzün mevcut durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani genelde tabii Türkiye biraz e, ekonomi açısından biraz tabii ki sıkıntılı. Ama buna rağmen e, bizim mesleğimiz e, bir yerde sağlık. Sağlık olduğu için de çok böyle bir sıkıntımız olmuyor ama yine ister istemez e, Türkiye'deki ekonominin şartları e, bizim e, sektöre de yansıyor yani. Dolayısıyla yani biz ayaktayız. Tabii biz e, önce e, sağlıkçıyız. Sağlık gözüyle bakıyoruz. Sonra tüccarız yani.
O bakımda yani diğer e, sektöre göre ayaktayız çok şükür.
kırk yıl gibi bir tecrübeniz var esasen sektörde.
Evet, tabii, tabii.
Siz e, mesleğe yeni başlayacak gençlere neler önerirsiniz burada?
Evet. Vallahi işte gençlere çok çalışmalarını tavsiye ediyoruz. E, acele etmemelerini tavsiye ediyoruz. E, rastgele e, işte orada e, burada e, illa bu işi yapacağım diye bir kayda da yok. Tabii önce okullarını bitirmelerini arzu ediyoruz. Okulları bitirmeden bu işlere başlamasınlar. E, tabii okulu bittikten sonra da iyi yerde bir pazar payı olduktan sonra bu işlere başlasınlar. Gençlerimizin yolu açık olsun.
Peki, çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi son olarak da tüm meslektaşlarımızı bekliyoruz. Ee, tüm e, sağlık çalışanları bekliyoruz. Hatta bunun yanında göz doktorlarımızı bekliyoruz. Ee, şu anda okullarına devam eden optisyen öğrencilerimizi bekliyoruz. Ee, standları ziyaret etsinler. Tüm fuarı gez, gezsinler. Hem gelecekle ilgili bir e, düşünceleri varsa fuarda öğrenmiş olurlar. Sadece okulla öğrenilmiyor bu işler. Ee, o bakımdan gezmelerini tavsiye ediyoruz tüm öğrencilerimizi.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun ve teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.